Amerika'da yaşayan Suudi Arabistanlı bir kadın yeni evliydi ve hemen bir çocuk sahibi olmak istiyordu. Kocası ise bu işe sıcak bakmıyor, biraz daha zamana ihtiyaçları olduğunu düşünüyordu. Genç kadınsa hemen her gün kocasının başının etini yiyor, çocuk da çocuk diye tutturup duruyordu. Adamsa hiç bana mısın demiyordu. Kadın bu gidişatın böyle sürmeyeceğini anlayınca bir gün kocasını kandırarak hamile kalmanın yöntemlerini denemeye başladı. Aklına ilk gelen şey doğum kontrol haplarını almamak oldu. Ancak adam eski kulağı kesiklerden olduğu için karısının böyle bir iş yapacağını çok iyi biliyordu. Hap kutusunu kontrol eden adam, karısının her zamankinden bir fazla hapı olduğunu, yani o gün hap kullanmadığını görünce durumu hemen anladı. Akşam eve gelirken kendisine bir kondom alarak geldi. Karısıyla birlikte olacağı sırada bir korunma yöntemini seçince kadın buna şiddetle karşı çıktı. Birkaç bahane ileri sürmeye kalkınca adam doğum kontrol haplarını kullanmadığını bildiğini söyledi. Kadın bunun üzerine sesini bile çıkarmadan buna razı oldu. Birkaç gün sonra yeniden bir yöntem bulmak için düşünmeye başladı. Kocasına hapları kullanıyorum diye göstererek her gün bir tanesini çöpe atıyordu. Adam bu durumdan şüphe ettiği için karısına güvenemiyor, bu yüzden kondom kullanmayı bırakmıyordu. Karısı ne kadar ısrar ettiyse de adam kondomdan vazgeçmeyince kadın şeytani bir plan devreye soktu. Eline aldığı bir kürdan yardımıyla kondom paketlerinde fark edilmeyecek ölçüde delikler açan kadın, ertesi akşamı beklemeye başladı. Ancak adam bunu çok geçmeden fark edince eşinin akıllanmayacağını anlayıp ondan bir süre uzaklaştı. İki hafta kadar yataklarını ayıran çift, daha sonra barışarak tekrar kaldıkları yerden aynı tartışmaları yaşamaya devam ettiler. Kadın bir gün doktora giderek durumu anlattıktan sonra ne yapabileceğini sordu. Doktor eğer eşinin spermlerinden bir bölümünü soğuk bir kutuda muhafaza ederek buraya getirebilirsen sana tüp bebek yaparız dedi. Bunun üzerine kadın ne yapıp edip doktorun dediğini yaptı ve yanına geldi. Doktor çalışmalara başlayarak tüp bebek için tedaviye geçti. Çok geçmeden hamile kalan kadın duruma sevinerek kocasına haber verdi. Adam bunu duyunca şok oldu. Başta çocuğun kendisinden bile olduğuna inanmadı. Ancak kadın yaptığı şeyi ona anlatınca zekasına hayran kalarak onu tebrik etmekten geri duramadı. Suudlu kadın kocasını da sonunda razı etmeyi başarmıştı. Doğum gününü sabırsızlıkla bekleyen çift, bir bebek sahibi olmak için sabırsızlıkla bekliyordu. Doğum günü gelip çatınca hastanede hazır bulunan kadın doğumhaneye alındı. Uzun süren bir işlemin ardından doğan bebeğin ağlaması hastane koridorlarında yankılanıyordu. Adam heyecanla çocuğunu görmek için içeri girince doğumun hala gitmediğini görünce şok oldu.
Demek iki çocuğu olacak diye düşünürken iki, üç, dört diye diye tam on dokuz çocuğu oldu. Gördüklerine inanamayan adam bir kabusta olduğunu zannetti. Nasıl oluyor da tek seferde on dokuz çocuğu oluyor, bu işe akıl sır erdiremiyordu. Kadın da oldukça şaşkın, bu işin nasıl mümkün olduğunu merak ediyor, bir yandan da çektiği korkunç sancıdan kurtulmak için can atıyordu. Tam on dokuz çocuğun doğumunun ardından hastanede dinlenmek için odasına alınan kadın, kocasıyla bir araya gelince büyük bir şok yaşadılar. Adam çocuk sahibi olmak istemediği için Allah'ın ona on dokuz çocuk verdiğini söylemiş. Karısını da çok çocuk sahibi olmak istediği için böylece imtihan ettiğini dile getirmişti.